Zafer gecesinden herkese iyi akşamlar. Ee, hepimizin yüzü gülüyor. Çok sevinçliyiz. Takımımızla gurur duyuyoruz. Çok güzel mücadele koydular. Belki çok iyi oynamadılar ama çok fazla, çok e, yüksek mücadele koydular ortaya. <laughs> Şey ne oldu düşünüyor, merak ediyorum. Yani o son kafa topunda, son dakikada yani e, Mert uzadı. Maşallah Mert'e, ma- maçın iyilerinden bir tanesi zaten. Orada yani gerçekten yüreğim ağzıma geldi. Sanırım tüm Türkiye'nin de <laughs> yüreği ağzına gelmiştir. Şundan dolayı biraz da eğer maç uzatmaya gitse Avusturya bizi e, yakalar ya öne yani öne geçer, galibiyeti alırdı. Çünkü yani fizik olarak çok düşmüştük. Avusturya belki çok e, teknik oyunculardan, kabiliyetli oyunculardan kurulu bir takım değil. Birkaç oyuncusu hariç. Ama çok fizikli hepsi. E, kondisyonları üst düzey. Yani bu açıdan yani bize üstünde geldiler zaten maçta. Ama biz iki yan topla Arda'nın mükü, müte, şey mu, muhteşem sol ayağıyla kesmiş olduğu e, yan topla maçın bugün bence birinci numara yazacağım oyuncusu olan Merih'in sayesinde e, iki gol bulduk ve avantajlı bir skor ele geçirdik. İşte o bir golü de yemesek daha iyiydik, daha iyiydi ama yapacak bir şey yok. Önemli değil. Son, önemli olan sonuç. Turu geçtik. E, yani önce çok mutluyum, bunu söyleyeyim. E, ya çok gururluyum. Şimdi Hollanda hiç elenmeyecek bir takım değil. Yarı final neden olmasın? Yani zaten bu takım vazifesini yap, yaptı şu an için, onu söyleyebilirim. Bundan sonra artık tadını çıkarmak lazım. Ama dediğim gibi Hollanda kesinlikle yenilmeyecek bir takım değil. Ben takıma güveniyorum. Mücadelesine güveniyorum bu takımın. Yani genç, belki tecrübesiz ama üst düzey mücadele koyuyor. Doğru, çok doğru karakterler var takımda. Vesaire, çok sevinçliyim. İşin e, bu duygu paylaşımını geride bıraktıktan sonra maçın analizine geçelim. Maça golle başladık. Yani maça bir sıfır başladık. Daha sonra e, çok fazla topu rakibe bıraktık. Yani çok fazla geriye e, çekildik. Belki topun arkasında iyi kaldık ama fazla topu e, rakibe verdik. Bir tek Arda ile buluşturabildiğimiz pozisyonlar atağa dönüşebildi. E, onun dışında çok atak geliştiremedik. Mücadelemizle sağ, şey ayakta kaldık açıkçası golden sonra. Daha sonra ilk yarının sonlarına doğru bir takım pozisyon ve pozisyon oluşmaya dönük şeyler yakaladık. O golü çeviremedik. Bir takım pas hataları yaptık vesaire. İlk yarı bir sıfır önde bit- bitti. Sonra ikinci yarıya başladık. Biraz daha dengeli başladık ikinci yarı. Sonra tekrar rakip topa hakim oldu. Biraz fazla bıraktık derken bir yan top ve iki sıfır. Yani sonra bir beş altı dakika sonra yine yani biraz adamlar iki sıfırın şokunu yaşadılar. Bir beş altı yedi dakika şey olduk. Yani oyunda pozisyon da bulma ihtimalimiz vardı. Po- yani bir takım tercih hatalarından dolayı e, Olgunlaşmayan ataklarımız da oldu. Çünkü şoktaydılar. Üçü bulabilirdik. Ama şey yani dediğim gibi tercih hataları yaptık. Derken rakip e, tekrardan sazı eline aldı. Yani bizi yasladı köşeye. Devamlı atak geliştirdi. Dediğim gibi çok yaratıcı oyuncuları yok ama fizikliler, e, takım oyun oynuyorlar. İyi bir takım hoca tarafından e, idare ediliyorlar. Doğru yerlerde duruyorlar. Zaten top kapmanız için, atak devamı için doğru yerlerde durmanız, sağ parselizasyonu çok önemli. Bunu çok iyi yapıyorlar. Bizi iki, e, şeye yasladılar. Bugün sahada Merih'i birinci sıra yazarım. Sonrasında Ferdi'yi, sonrasında Mert'i yazarım. Bu üç oyuncu çok e, yüksek karakter, yani saha içinde Merih ile Ferdi çok yüksek karakter koydular. Yani hiç maç boyunca yani en yüksek zaten ilk yarıda Ferdi'ymiş sanırım e, ikili top kazanan. Maçın genelinde de bu iki oyuncu çok yüksek e, efor sarf etti. Yürek koydu ortaya. Yani Ferdi maçın bu kadar ağır olmasa, ağır olmasına rağmen e, şey çok uzun bir mesafe kontrol etmesine rağmen hiç ma- maçta düşmedi. Yani bu iki oyuncuyu tebrik ediyorum ve Mert. Mert'in artık yani maçı kazandıran oyuncu oldu son tahlilde. Ee, yani bu havada çok da kolay gelebilir bize ama kolay değil. İyi şey yer tuttu. İyi konsantreydi. Maçı çıkardı ve ma- şey topu çıkardı ve maçı kazanmamızı sağladı. Bugün sahada iyi olmayanlar, yani Kenan mesela, Kenan ben e, maçın altmışıncı dakikada çıkıp yerine Kerem'e devretmesi lazımdı. Sonra İsmail şeydi, e, biraz e, gününde değildi. Çok kötü diyemem ama daha önceki performansları hatırladığımızda Hırvatistan maçı, bir önceki maç filan e, kendi performansının yerinde, gerisinde çok pas hatası yaptı. Yani oyuncu değişikliği bu bağlamda olması lazımdı. Ama Arda çıkmaması lazımdı. Arda'nın çık çıkmasının hata olduğunu düşünüyorum. E, Çünkü bugün e, Avusturya bizi bunaltırken e, aklı başında çıkmalarımız veya top yapma, yapmalarımızı sağlayan e, oyuncu Arda'ydı. Arda'nın merkez olduğu, Arda'nın atak başlangıcında olduğu, Arda'nın işte doğru yerlerde durup top aldığı pozisyonlarda. O yüzden Arda'nın bir de diriydi bugün Arda. Yani bugün Arda diriydi de. Kötü günde değildi fizik açısından. O yüzden Arda sahada kalmalıydı. Ama e, bütün oyuncuların ayaklarına sağlık. Çok fazla analize girmek istemiyorum. Yani öyle maçlar değil artık turnuvanın e, bu işte ilk ma- etap maçlarında, e, puan maçlarında belki e, analiz yapmak şey olabilir. E, çok analiz yapmak ama bugün artık bu keyfi yaşayalım. Sonuç maçları bunlar. Sonucu, sonucu almayı bilmek e, yeterli olabiliyor. Bütün oyuncuların ayaklarına sağlık. Hepsine teşekkür ediyorum. Bir Türk e, vatandaşı <laughs> olarak diyeyim. Türk milletinin bir ferdi olarak e, hepimizi sevince boğdular.
Ee, bütün şey dışarıda birçok işte patlayıcı madde var. Umarım kimse silah atmaz. Ama silah sesi de duydum. İnsanlar eğleniyorlar. Böyle, böyle şeylere ihtiyacımız var. Ee, birlik olmaya ihtiyacımız var. Ülkemizde bir takım tatsız hadiseler yaşanıyor vesaire. Ee, umarım bu bu tatsız hadiselerin güzel duygulara evrilmesine vesile olacak bir e, durum da doğurur. Bu dileklerle videomu sonlandırmak istiyorum. Ee, yürüyelim arkadaşlar diyorum videoda olduğu gibi. Yarı final, final bizim olsun inşallah. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.